Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte binamızın vlogunu çekeceğiz.
Merhaba. Yani binamızı tanıtacağız.
Açalım arkadaşlar.
Arkadaşlar Ali'yi tanıyorsunuz önceki videomuzdan.
Ay yanlış bir.
Bu da Sefa. Ben de zaten erkek. Şimdi arkadaşlar binamızı çekiyoruz.
Şimdi arkadaşlar bura binamızın girişi.
Bunun girişi.
Ben anayım.
Bu binamızın girişi arkadaşlar. Burada elektrik panomuz var.
Burada biraz çöp ötesi var.
Burada bir adet.
Burada motorumuz var Mustafa abimizin.
Burada
En sevdiğimiz abimizin motoru.
Evet, burada şimdi geri dönüşüm zamanı.
Mehmet Sekmen'in astığı şey.
Faturalar var.
Burada hepimizin faturaları. Şimdi giriyoruz.
Asansörlerimiz var. Hemen bodruma inelim.
E, burayı eski asansör sanabilirsiniz ama bu asansörler çok büyük.
Asansörün içinde gösterelim.
Gördüğünüz gibi asansör çok büyük bir kamerası var arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Akif bir tane bir şey bir şey yapayım vereceğim. Arkadaşlar nasılım?
<laughs> Aynen.
Mükemmelim değil mi?
Bu seksi vücuda bak.
Şimdi arka tövbe ne diyorsun? Bak arkadaşlar, bu da binamızın çöp toplama kutusu.
Arkadaşlar çöp kutumuz.
Şimdi arkadaşlar bodrumumuza iniyoruz. Aynı zamanda
Arkadaşlar bu bir videoya beş yüz bin, ay beş yüz bin diyorum.
bu da internet şeyimiz, internet kutumuz.
Arkadaşlar bu videoya e, on beş like gelirse A K P'yi bodruma kilitliyoruz.
Eğer bir hadi bir iki yüz olsun. Eğer iki yüz beğeni gelirse Akif ve ablasını kışkırtma yapacağız. Ama ne kışkırtma yapacağımızı söylemiyoruz.
Arkadaşlar hadi inelim.
Ben ana on like de olur. Olur.
on like de olur yani. Like atın yeter.
Arkadaşlar burası burası tuvalet gibi bir yer.
Flash kapat hadi.
Akif şey bu Sefa'nın abisinin krom
Burası
Bu benim abimin bisikletidir lo.
bisikleti.
Bakın nasıl şekil, önünden şekil.
çok hoştur. Şimdi arkadaşlar
Bura benim her kuşun eti yenmez.
Bura benim koltuğum.
burası da e, bisikletlerle dolu. Burada bir sürü bisiklet var.
Evet arkadaşlar burası benim koltuğum, orası Ali Kemal'in koltuğu.
Evet. Şuradaki yeşil bisiklet Sefa'nın. Şu şu bisiklet benim.
<laughs> Yalan söyleme lan, o da benim.
Şaka yaptım.
Akif'inki nerede? Ha Akif'inki şurada ha. Akif'inki nerede ha? Bak şurada Akif'inki.
Arkadaşlar benimki orada.
Ee, o kırmızı. Kırmızı. Kırmızı.
Bakın.
Arkadaşlar benimki de burada.
Bu da benim bisikletim.
Getir Akif göster.
Ali Kemal'inki de var arkadaşlar.
Burası da binamızın karar e, karar alındığı yer. Buradaki burada herkes oturuyor.
Akif, Akif getir benimkini de göster.
Burada benim babam oturuyor.
Akif benimkini getir göster.
Yani yönetici.
Burası da benim babamın yeri. Ay bura benim yerim bu.
Arkadaşlar bu da benim bisikletim. Bianchi. Çok severim.
Evet.
Benimkilere bakın arkadaşlar. Böyle bir bisiklet yok.
Arkadaşlar burası da ikinci kattaki elemanların.
Evet arkadaşlar bakın oturma keyfi.
Burada bir sürü burada bir sürü lastik var kışlık.
Ben alamam.
Burada e, ses bombaları falan var. Bu, burada bir tane şey var, anlarsınız, kamyon.
Koydum.
Şurada bir tane şey var, e, koltuk.
Bu çöp kimin o?
Hakikaten ya, çöp kimin?
Çöp ya.
Pedalı da kırık.
Oğlum bunu almayın ya.
Ey, oğlum bu çöp bu ölmüş.
Oğlum bu ne? Oğlum ölmüş la yaşlı. Yaşlı dede.
Yaşlı.
Neyse arkadaşlar.
Hele ki bu bu hele.
Hadi çıkalım.
Arkadaşlar bu bodrumdan çıkıyoruz.
Ben alayım.
Şimdi flaşımızı.
Bodrumdan çıkıyoruz. Sefa.
Aa, Akif'in
Şimdi.
Bir konuğumuz var.
ablası da geldi.
Akif'in ablası.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bir dahaki belki video beğenimiz gelirse şey yapacağız.
Ben alayım.
Beni kilitleyeceklermiş de öyle bir şey yapabileceklerini düşünmüyorum. Şimdi arkadaşlar Sefa da burada gülüyor.
Birinci katımıza çıkıyoruz.
Arkadaşlar şimdi ilk önce zemin kattaki bir üst katı göstereceğiz. Burası arkadaşlar, burası gördüğünüz gibi burada asansör yok. Çünkü burası temiz.
Akif gel asansörle çıkalım hem de şey gösteririz.
Bu temiz, bu burası temizlikçinin katı, yani zemin katın yüz katı.
Asansörü. Temizlikçinin şeyi, evi.
Evet.
Sefa balgam atıyor.
Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar basıyoruz bire.
Boğazımda kaldı.
Birden başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle bizim seksilik.
Ne diyorsun oğlum?
Bir Ali Kemalgil'in katı arkadaşlar.
Arkadaşlar bir bizim kat.
Bizim katımız da şurada gördüğünüz gibi üç. Bizim kat üç.
Bizim katta yedidir lo.
Sefagil'in katta bu. Şimdi arkadaşlar
Bizimkini de göster.
Alikil'in katta şu yanın. Şimdi arkadaşlar çıkıyoruz.
Ben alayım.
Arkadaşlar bir bizimki yanmıyor, onlarınki yanmıyor. Anlarsınız siz.
Şimdi arkadaşlar burası karşı daireler.
Oh, tuşa bastık yere.
Arkadaşlar şöyle yukarı göster.
Yukarıya bakın arkadaşlar, burada tüm katlar, burada tüm katlar burada.
Evet arkadaşlar, burası da Ali Kemalgil'inkiler.
Arkadaşlar bizimkileri göstereceğim.
Evet. Burası başka bir dairenin yeri.
Bizimkiler adı üstünde bizimkiler. Aa, Ali Kemalgil'inkiler, Ali Kemalgil'in bizimkiler.
Burası da Ali Kemalgil'inkiler. Burası.
Burada bizim ev. Akif sakın kapıyı çalma döverim.
Burası Ali Kemalgiller. Burası da burası da gıcık komşular.
Evet şimdi üçe çıkıyoruz.
Şimdi ikiye çıkıyoruz.
Hayır üç.
Ay üçe çıkalım.
Hadi ikiye çıkalım, ikiye.
İki de burasının aynısı gibi arkadaşlar.
E, iki de arkadaşlar buranın aynısı.
Hem çıkalım hem de iki falan gösterelim ikiye.
Heh, hadi. Şu tarafları da göster.
Şimdi arkadaşlar burası, burası. Gördüğünüz gibi burası.
Düşürecek telefonu ya.
Kamerayı düşünce.
Arkadaşlar burada gıcık insanların yaşadığı yer burası. Bu alt katımız bizim. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir üst kata çıkıyoruz.
Yani Akif'in kat.
Evet, yani üçüncü kata çıkıyoruz.
Arkadaşlar o çöp bisikletleri gördünüz mü? Bizimkiler daha güzel.
Evet.
Evet ya arkadaşlar.
Şimdi gördüğünüz gibi burada üçüncü kat yazıyor. on dört on beş.
Asansörümüzü de çağıralım, yediye çıkacağız.
Arkadaşlar şöyle.
Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar hepimiz aynı.
Arkadaşlar burası arkadaşımın katı. Bir arkadaşımız var burada.
Hepimiz.
Ar-
Arkadaşlar bir aksilik oldu orada. Kapatmak zorunda kaldım.
Özür.
Arkadaşlar hepimizin evi bu taraf.
Özür. Şimdi burası yine aynı kat. Burada pano var. Burası ev. Burası kalorifer.
Hepimizinki bu taraf.
Burası doğalgaz kutusu.
Arkadaşlar hepimizinki şu karşı.
Evet. Arkadaşlar bu da kardeşimin mi?
Evet sıra bizim evde, hadi.
Belli değil. Bu da bizim çöp. Birazdan atarım. Burası komşumuzun. Burası da bizim ev. Evimize hoş geldiniz. Şimdi ilerleyelim.
Arkadaşlar şimdi dörde çıkıyoruz.
Evet.
Benim.
Hadi arkadaşlar çıkalım.
Dörde çıkıyoruz. Akif şöyle bir aşağının aşağıyı göster. Anasını.
Aşağıya. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi aşağısı boyan bodrum. Gördüğünüz gibi burada mavi bir çöp var. Bunu hala dört senedir burada hala anlayamadık.
Burası da aynı.
Burada da bir tane bisiklet var. İsmini bilmediğimiz. Gelin bakalım.
Bu kimin ya şu?
Burada da bir tane asansörümüz.
Beyler dörtten yediye.
Burada bir tane kutu var. Aynı şekilde bu da bizim evin tarafının.
Dörtten altıya.
Dörtten altıya çıkıyoruz. Her yerden.
Gelin bakalım.
Aa beşte beşe çıkalım, orada bir tane elektrikli bisiklet var.
Evet.
Beşe bas, beşe. Arkadaşlar şimdi beşe çıkıyoruz. Çok seksiz değil mi? Aslında arkadaşlar hep asansöre çıkmıyoruz. Çünkü şey, asansörümüzü bozmayalım.
Evet. Burada
Bizim asansör kaliteli, kaliteli, kaliteli,
Kalite,
dört yıl arkadaşlar dört yıl önce yapıldı.
kalite.
Düşünsene kalıyoruz. Görürüz kaliteliyi.
Sefa Şomaz'ın. Arkadaşlar burada bir tane duyduğunuz gibi.
Arkadaşlar beşinci kat bütün kat.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir aksilik yaşandı. Akif düştü.
<laughs> Arkadaşlar.
Düştü, çarpıldı.
Neyse. Şimdi arkadaşlar altıncı kata çıkıyoruz. beşinci kattayız.
Beşinci katı gösteremedik çünkü Akif bir daha oraya gitmek istemiyor.
Şimdi altıncı kata çıktık.
Ben de bu asansöre binmek istemiyorum. Çünkü çok korkuyorum. Altıdan ya düşersek tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar burası <coughs> burası altıncı kat.
Arkadaşlar burada altıncı kat.
Burada bir ev bu. Bilemem. Burada bir şey ev var.
Arkadaşlar ilk başta da dediğimiz gibi eğer like atıp abone olursanız Akif ve ablasına kışkırtma yapacağız demiştik.
Çok seviniriz. Hadi devam et. Hadi altıya çıkalım.
En az on like.
Yedi, yedi, yedi,
Hadi arkadaşlar, burası da Sefa'nın, yani sahi kanalın sahibinin.
Eğer on like bura böyle.
Burası böyle. Burası da böyle.
Gelin gelin.
Şimdi
Arkadaşlar hukuk.
hukuk bürosu.
Topla gel, topla gel.
Burada avukatlar var. Burada bir ev. Şey, Vileda.
Arkadaşlar avukatla komşu, komşuyuz öyle baba yiğitiz ki.
<laughs>
Gel gel gel.
Şurası Sefagil'in ev.
Evet, burası Sefagiller.
Burada avukatı.
Evet, burası avukatın.
Yeah. İki katlı evi.
Evet, iki katlı ev.
Evet hemen.
Aynı zamanda gördüğünüz, aynı zamanda burası da iki katlı.
Sekizinci katı. Evet arkadaşlar sekizinci kat.
Şimdi arkadaşlar binamızın en son katı. Arkadaşlar burası zaten çatıya çıkıyor yani sekizinci.
Sekizinci kat. Çıkayım mı arkadaşlar bir cesaretlenek.
Hadi bir tane çık bakalım Sefa.
Arkadaşlar bu kadar çatılara falan çıkıyoruz. En az yirmi beş like.
Neyse.
Lütfen.
Arkadaşlar burası bir değişik bir kat. Gördüğünüz.
Çıktım.
Çıktı arkadaşlar. <laughs> Şimdi burada altmış iki, otuz bir, altmış iki neyse arkadaşlar anladınız siz. Burada kaçak katlar var. Arkadaşlar.
Burada şöyle bir kendilerine kiler yapmışlar.
Yer. Evet. <laughs>
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Bir manzara gösterelim sonra videomuzun sonuna.
Evet.
Arkadaşlar Akif dikkatli, çok sıkı tut.
Arkadaşlar.
Çok sıkı tut.
Çok sıkı tutuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en alt kat.
Tam göstermeyelim arkadaşlar. Telefon düşerse biz biteriz. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Dediğimiz gibi eğer en az yirmi beş like falan gelirse Akif ve ablasını Bodrum'a
O i a a.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Sefa'nın gözleri kırmızı.
kilitliyoruz. Vay canına, kapat.
Arkadaşlar şimdi beni çeksinler bir tane.
Kapat. Akif, Akif'i hiç görmediğiniz video boyu onu çekeriz.
Evet arkadaşlar, ben video boyu kameramanlık yaptım.
Gözleri kırmızı Akif.
Arkadaşlar bir dahaki videomuza görüşürüz.